Çıktı, o da solcu iş adamıdır. O şeyde İsveç çok çok o çok değerli bir adamdır ve Alarko'nun ülkeye çok hizmeti var yani.
İyi insandan kaynaklanır onun solculuğu biraz da.
Ben çok sevdiğim bir ailedir onlar. Hem Üzeyir Garih rahmetli hem bu. Çıktı, dedi ki artık şimdi dedi Marx'ı ve sosyalizmi düşünme vakti gelmedi mi dedi. Jack Welch'e. O soruyu sordu. Bütün salon alkıştan inledi. Jack Welch şaşırdı. Şimdi düşünebiliyor musun?
Türkiye burjuvazisi karşısında.
Ha ya şimdi Jack Welch oturuyor orada. Adam bu soruyu sordu. Soruyu sorması bir şey değil. Herkes soru sorar. Sen nasıl söyledin? İşte kapitalizmin sonu geliyor Mahir.
Evet.
Söyleyebilirsin. Ama bütün salonun bunu alkışlaması
Demek ki düşünme zamanı geldi diyor patronlar.
yani düşün yani kapitalizm battı, sıra Marksizmde, gerçeği buluyoruz dedi. Jack Welch böyle baktı, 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 hiçbir şey söylemedi. Ne yaptı biliyor musun? Toplantıyı terk etti.
Ah.
Aç gazeteleri, internette vardır, bul.
Bulacağım bunu. Çünkü ben kabaca bunu hatırlıyorum galiba Besim Bey.
Ben çok takdir ettim Jack Welch'i.
Yani size anlatacak hiçbir şeyim yoktur demek istedi.
Ben suratlarına bakmam ulan bu geri zekalıların.
O da adam da zaten onu dedi.
Onu yapmış. Hadi ulan demiş Allah'ını size bu... Yahu bu kriz oldu. Bu neye benziyor biliyor musun? Araban şey yapıyor. Burada arabanın egzoz kaynatıyor veya su kaynatıyor. Adamın biri geliyor. Artık at arabasına dönme vakti gelmedi mi diyor. Mesela sana. Ulan git ulan sen at arabasıyla be. Ya kapitalizmin aksaklıkları olur. Onun düzelme yolları vardır. Marksizm gibi, sosyalizm gibi gittiği her yeri mahveden. Ondan sonra herkes, o sosyalizm değildi. Venezuela sosyalizm değildi. Rusya sosyalizm değildi. Ya o yanlışıyla uyguladılar. Ulan hangisi de uyguladı? Bir tane doğru uygulayın be.
Tamam, şimdi geleceğiz.
Hani bu kafa abi bunların bu hala Türkiye.
Şimdi.